Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nani'nin yeni aksesuarını göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi Nani'nin bu şu an ben aldım Nani'nin yeni aksesuarını. Biraz geç kaldım tabi. Çünkü benim elimde daha param yetmemişti. Alamadım. Ama ondan sonra mega kutudan çıktı. Şimdi okuyalım. Geri iade diyor. Aksesuarın adı. Nani bir düşmandan hasar aldığında aldığı hasarın %80'e kadar düşmanı geri döner. Maçın başında 3 kere hak kullanılır. Çok iyiymiş ha. O zaman biz hemen bir bakalım. Hesaplaşmada. Zaten Nani çok güçlüydü. Şimdi daha çok fena güçlendi. Yani 600 6000'e 2 atıyor ya. Çok çok iyi ya. Şimdi bastım aksesuara. Şimdi o tamam. Çok iyi. Tamam, kestim ben. Bir tane daha bastım aksesuar. Bu böyle sonsuza kadar sürecek mi yoksa bir şey var mı diyeceğim. Sanırım sonsuza kadar sürüyor. Bak ona vurdu, ona gitti. Son bir aksesuar daha bastım. Ah. Abi yine mi sen vurdun? Ah. Abi ben seninle bir arkadaş olayım ya. Tam ultimi doldurdum. Şurada basacağım. Tam şöyle bas. Çok güzel. Ah! Abi git. Dank. Bir, iki, hadi ya. Benden daha hızlı çıktı. Bir el daha yapalım. Şimdi aksesuar iyi de çok az vuruyor ya.
%80'i dışarı atıyor. Çok azını şey yapıyor. Piper bana bir vursun. Piper. Vur abicim bana uzaktan. Vur. Vur, ben sana saldırıyorum. Ateş et. Ateş et. Tamam, gördüğünüz gibi bin bir şey vurdu ya. 1000 civarı vurdu. Çok iyiymiş. Şu Edgar'ı alalım. Aksesuarı seviyorsanız çok... Ah! Hadi. Ah! O bir dakika. Tam son anda kurtulduk. Tamam. Abi çok aza gidecek. O bir dakika, 800 bir şey vurdu la. İyiymiş. Tara vurdu. 500 gitti ona. Sanırım gittikçe artıyor. Bir tane daha bas. Bana sık. Bir dakika. Bana değsin o. Vur bana. Vurmadı. Tamam, Dynamike. Tamam hadi seninle arkadaş olalım. Vurdu. Ona vurdu. Çok iyi ya. Böyle bir baloncuk gibi bir tarz bir şey oluyor ya ama. Bir daha bastım. Vurdu. Şimdi ona gidecek. Abi vuramadım. Niye vuramıyorum? Aman gel sana arkadaş olalım diyeceğim ama beni kesti. Ve şimdi ben bunu savaş topunda daha rahat size şekilde göstereceğim. Şimdilik görüşürüz. Tamam, hemen hazır veriyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi bana bir kere vuracak. Ben aksesuar basacağım. Tamam, o Brock almış. Sıkıntı yok. Şimdi bastım aksesuar, vur. Ve gördüğünüz gibi ona 1742 şey yaptı. Bir daha vur. Vur. Ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ona bir daha vurdu. Bir kere daha vur. Gördünüz mü? Çok iyi ya. Abi aksesuar çok iyi.
Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. <laughs> Biz şu maçımızı yaparım birlikte. Bu video bu kadardı. Eğer daha fazla aksesuar videosu gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.